Merhaba. Günümüzün dijital çağında bir araştırmanın hani gerçek etkisini anlamak giderek zorlaşıyor, değil mi? Elimizde araştırma etkisini, atıfları takip etmeye yarayan araçlar var. Bir de e, son zamanlarda sıkça duyduğumuz alt metrikler var. Bu kaynaklarda bunlara odaklanıyor zaten. Peki bu geleneksel ve yeni nesil araçlar e, bize ne anlatıyor tam olarak? Bu derinlemesine incelemede işte sizin için derlediğimiz bu kaynakları ele alacağız. Araştırma etkisini ölçmenin farklı yollarını ve bunların gerçekten ne ifade ettiğini anlamaya çalışacağız birlikte. Amacımız bu karmaşık metrikler dünyasında size bir nevi pusula sunmak. İsterseniz şeye başlayalım, hani bildiğimiz devlere. Google Scholar, Scopus, Web of Science. Bunlar yıllardır kim kime atıf yapmış görmek için kullandığımız e, temel platformlar. Tabii PubMed gibi daha alana özgü olanlar da var, biyotıp için mesela. Ya da CiteSeer bilgisayar bilimi için.
Evet evet, bunlar atıf temelli ölçümlerin hani bel kemiği diyebiliriz. Ama artık Dimensions gibi platformlar da görüyoruz. Bunlar işi biraz daha ileri taşıyor aslında. Sadece atıflara değil, alınan fonlara, patentlere, hatta kullanılan veri setlerine de bakıp e, araştırmacının bütün kariyer yolculuğunu tek bir yerde görme imkanı sunuyor. Daha bütüncül bir bakış yani.
Çok ilginç. Peki ya kaynaklarda sıkça adı geçen şu alt metrikler? Bu yeni oyuncaklar ne yapıyor tam olarak? Hani geleneksel yöntemlerden farkı ne?
Şey, altmetrikler aslında bir araştırmanın dijital dünyadaki e, yankısını ölçmeye çalışıyor diyelim veya gördüğü ilgi düzeyini. Yani bir makale sosyal medyada ne kadar konuşulmuş? Mesela Twitter'da, Facebook'ta ya da bloglarda, haber sitelerinde adı geçmiş mi? Veya Mendeley gibi referans yönetim araçlarında kaç kişi kaydetmiş? İşte bu tür etkileşimlere bakıyor.
Anladım.
Bu sistemin çalışabilmesi için ama temel bir şart var. Her araştırma çıktısının, yani makale olabilir, kitap, veri seti, fark etmez, kendine özgü bir dijital kimliği olması gerekiyor. Hani şu her makaleye verilen D O I numarası gibi bilirsiniz veya P M I D, I S B N.
Evet, evet. O tekil tanımlayıcılar.
Aynen. İşte altmetrik sağlayıcıları, mesela altmetric nokta com ya da Plum Analytics gibi bu kimlikleri içeren çevrim içi hareketleri takip ediyor. Sonra da kendi yöntemleriyle bir dikkat skoru, Altmetric Attention Score gibi veya işte PlumX'in yaptığı gibi kategori bazlı özetler oluşturuyorlar. Kullanım, yakalamalar, bahsetmeler falan gibi.
O zaman alt metrikler şey geleneksel atıfların o yıllar süren birikiminin aksine çok daha hızlı bir geri bildirim sağlıyor diyebilir miyiz acaba?
Kesinlikle en büyük avantajlarından biri bu zaten.
Anlık geri bildirim potansiyeli. Bir makale yayınlanır yayınlanmaz hemen ertesi gün sosyal medyada konuşulmaya başlanabilir. Ama atıfların birikmesi biliyorsunuz yıllar sürebiliyor.
Doğru.
Bir de şu var, sadece akademik çevre değil. Hani politika belgelerinde geçiyor mu, haberlerde yer alıyor mu, genel kamuoyu tartışmalarında adı anılıyor mu? Bu tür daha geniş etkileşimleri de yakalama potansiyeli taşıyorlar.
Peki bu dijital at dikkat skorları geleneksel akademik etki ölçütü olan atıflarla ne kadar örtüşüyor? Yani yüksek bir altmetrik skoru gördüğümüzde tamam bu çalışma çok atıfta alır diyebilir miyiz?
İşte e, kritik nokta burası aslında. Kaynakların çoğu şunu vurguluyor. Altmetrik skorlarıyla geleneksel atıf sayıları arasında genelde zayıf bir korelasyon var.
Hmm, zayıf.
Evet, yani biri yüksekse diğerinin de kesin yüksek olacağı gibi bir garanti pek yok. Aslında alt metrikler atıfların bir alternatifi değil de daha çok tamamlayıcısı gibi düşünülmeli.
Tamamlayıcısı.
Aynen. Farklı bir şeyi ölçüyorlar çünkü. Genellikle akademik derinlikten ziyade o anki sosyal görünürlüğü, popülerliği veya işte konuşulma düzeyine yansıtıyorlar.
Bu önemli bir ayrım gerçekten. Çünkü insan içgüdüsel olarak çok konuşulan, popüler bir şeyin akademik olarak da çok değerli olduğunu varsayabilir.
Kesinlikle. Mesela düşünün, çok güncel, tartışmalı bir konu veya daha genel okuyucuya hitap eden bir editoryal yazı. Bunlar genellikle çok daha spesifik, teknik bir araştırma makalesine göre daha yüksek altmetrik skorları alabilir. Ama bu durum onların daha fazla atıf alacağı anlamına gelmiyor her zaman.
Anlıyorum. Bu tamamlayıcı rolü anladım. Ama e, bu yeni metriklerin getirdiği zorluklar da vardır herhalde, değil mi? Nelere dikkat etmek lazım bunlara bakarken?
Elbette, hem de birkaç önemli nokta var. Birincisi manipülasyon riski. Bu çok bariz.
Nasıl yani?
Yani sistem kolayca manipüle edilebilir. İşte sahte hesaplar, botlar kullanılarak ya da bir araştırmacının aşırı kendini tanıtmasıyla skorlar yapay olarak şişirilebilir.
Evet, bu ciddi bir sorun.
İkincisi yorumlama meselesi. Bir makalenin çok paylaşılması veya indirilmesi onun gerçekten okunduğu, anlaşıldığı veya bilimsel olarak değerli bulunduğu anlamına gelmez ki. Hani bir tweet atmakla bir makaleyi oturup dikkatlice okuyup ona atıf yapmak aynı çabayı gerektirmiyor sonuçta.
Çok doğru. Bu manipülasyon ve yorumlama zorluğu güvenilirlik açısından önemli soru işaretleri yaratıyor.
Aynen öyle. Ayrıca şey sorunları da var. Kapsam ve tutarlılık. Mesela Twitter ve Mendeley dışındaki alt metrik kaynaklarının kapsamı genelde oldukça düşük kalabiliyor.
Farklı sağlayıcıların sunduğu veriler de birbiriyle her zaman tutarlı olmayabiliyor ve skorları nasıl hesapladıkları, o algoritmalar pek şeffaf değil genelde.
Hı hı.
Bir de tabii yanlılık meselesi var. Sosyal medyayı aktif kullanmayan, belki de çok değerli işler üreten araştırmacılar bu metriklerde dezavantajlı duruma düşebilir.
Evet, bu da önemli bir nokta.
Son olarak da zaman faktörü var. Özellikle Twitter gibi hızla büyüyen platformları düşünün. Yeni yayınlanan makaleler, sırf platform artık daha popüler olduğu için eski makalelere göre daha kolay yüksek skor alabilir. O yüzden karşılaştırma yaparken mutlaka yayın tarihini göz önünde bulundurmak şart.
Çok net anlaşıldı. O zaman özetlersek, araştırma etkisini ölçme manzarası e, sürekli gelişiyor. Google Scholar, Scopus gibi geleneksel atıf araçları bilimsel etkinin temelini oluşturmaya devam ediyor, bu açık. Altmetrikler ise daha hızlı, potansiyel olarak daha geniş bir kitleye ulaşan ama henüz hani güvenilirliği ve anlamı tam oturmamış bir dikkat penceresi sunuyor bize. Yani birbirini yerine değil de daha çok yanında duran, birbirini tamamlayan araçlar bunlar.
Tam olarak bu. Kaynakları incelerken akılda tutulması gereken ana fikir bu aslında. Birbirlerini tamamlıyorlar, yerini almıyorlar.
Peki, o zaman dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soru bırakalım isterseniz. Araştırmanın giderek daha fazla çevrimçi ortamda yapıldığı ve tartışıldığı bu çağda etki kavramını sadece atıfların ötesinde nasıl yeniden tanımlamalıyız sizce? Ve bu yeni ölçümlerin hem gerçekten anlamlı olmasını hem de manipülasyona karşı hani sağlam kalmasını nasıl sağlayabiliriz? Bir sonraki derinlemesine incelemede tekrar görüşmek üzere.